Merhabalar, nasılsınız? YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugünün ilk yayınında beraberiz. Dediğim gibi kapaktan da anlaşılacağı üzere önümüzdeki hafta ve yılın sonu ve Ocak Şubat altın için güzel zamanları bize getiriyor. İddialıyım, altın yükselecek. Kapakta da olduğu gibi. Ha, kısa vadeli mi derseniz, bir hafta sonra mı derseniz hayır. Neden? Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ama önemli sinyalleri de bize vermiyor değil. Nedir bu önemli sinyaller? Geçtiğimiz hafta bin sekiz yüz yetmiş ikinin bin sekiz yüz yetmiş sekizin üzerinde ons kapanıyor demek aslında onsun artışının artık yavaş yavaş böyle ısınaraktan karşımıza çıkacağı anlamına geliyor. Kenara bırakalım, içerideki dinamiklere bir bakalım. Evet, ons yükseliyor ama sonuçta diyorsunuz ki gram altın tutmuyor, gram altın beni zarara uğrattı. Ufak da olsa biraz daha uğratabilir. Neden? Çünkü dolar kısmı var. Ama şöyle söyleyeyim, dolar düşecek, dolar çakılacak, dolar bitti, altı doksanlar deniyor. Bana göre altı doksanlar, yedinin altı biraz hayal gibi gözüküyor. Ha ama şöyle bir şey olursa bakın şunu da unutmayın lütfen. Merkez Bankası rezervlerini toplamaktan vazgeçer. Ben bunu daha düşüreyim. Yok Katar'dan, Azerbaycan Merkez Bankası'ndan gelecek paralarla ben birazcık insanıma dolarizasyonu kırması için güven vereyim derse altı buçuklara kadar indirebilir. Ama bunların hepsi yapay yolla olacağı için siz normalde yedi yetmişte yer edinmeye çalışan bir doların böyle kafasına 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 bastığınızda Mart ayı gelir, Nisan ayı gelir, size der ki sürpriz, ben döndüm, ben sana şimdi dokuzla geleceğim diye. Nitekim ilginç bir şekilde doğru yerlerde doğru sondaj yapılmazsa dokuz, sekiz seksen bunların hiçbirisi uzak değil ki bana göre zaten uzak değiller. Çünkü şöyle söyleyeyim size, Türkiye'nin baştan başa yepyeni bir hikaye çıkartması gerekiyor. Bu yepyeni hikayede de şöyle bir durum var. Acaba Türkiye'ye güven gelecek mi? Evet, önümüzdeki yaz aylarında turizm gelirleri artacak, perakende de bir patlama olacak, ucuz yatırım arayan yabancılardan bir giriş olacak ama bu işin dediğim gibi iki bin yirmi birin en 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 önemli ayları ne zaman biliyor musunuz? Eylül, Ekim, Kasım yine. Yani yine aslında şu anda yaşadığımız Eylül, Ekim, Kasım baskısını hissedeceğiz. Bu hafta biraz daha yakın geleceğe geleyim. Bu hafta neler var? Bu hafta yirmi dört Aralık'ta bir Merkez Bankası toplantısı var. Merkez Bankası'nın son toplantısı yıl son yıl içerisindeki. Önemli, neden önemli? Çünkü orada bir faizle baskı yapılırsa dolarda yedi ellinin altına doğru bir düşüş görebiliriz. yedi elliye doğru söyleyeyim. Şu anda yedi altmış iki. yedi altmış iki tamamen piyasanın faiz artacağını fiyatlamasından dolayı. Yani gerçekten yedi altmış ikilerde yer edinebilecek mi? Hayır, çok net söyleyebilirim.
Kesin ve net. Ama neler olacak? yedi elliden dolar alınır mı diye sormuşsunuz. yedi elli, yedi kırk, yedi otuz. yedi otuz en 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 düşük göreceği yerdir. yedi otuzdan toplayabilirsiniz eğer bir portföyünüz varsa. Ama şöyle söyleyeyim, Merkez Bankası eğer yine yerleşiklerin dolarlarını satmasına bel bağlayacaksa o beli maalesef çok kolay kolay düzelmeyecek. Çünkü geçtiğimiz kırk dokuz haftanın yet-, otuz dokuz haftası, otuz dokuz haftasında, şimdi rakamlar aklımda, otuz dokuz haftasında dolarizasyonda artış olmuş. Yani siz, ben, birisi bana sorduğunda dolar mı alırsın T L'de mi kalırsın dendiğinde maalesef ki ben doları ve altını seçiyorum. Şimdi dolarda bu ufak düşüş onstaki düşüşle bir şekilde kompanse edilecek ve biz yine dört yüz altmış dört yüz yetmiş beş aralığında böyle sürünmeye çalışan bir altın göreceğiz yirmi dört Aralık'a kadar. Ama dediğim gibi her yayında şunu söylemeye çalışıyorum sizlere. Kasım ve Aralık'ta yaşanacak olan türbülansların hepsi bir şekilde Berat Albayrak'ın istifa etmesi, Naci Ağbal'ın gelmesiyle bir şekilde Ocağa ve Şubat'a kaldı. Ama şöyle söyleyelim. Naci Ağbal siyasi bir figürdü. Yani şöyle söyleyeyim, sıkışıldığında güzel pozisyonlarda kullanılan Naci Ağbal şimdi Merkez Bankası'nın başında. Sürdürülebilirlik açısından bilemem ama çoğu insan Naci Ağbal'ı tanıdığı için aa evet belki bir şeyler yapabilir bazıyla yabancılar işte alkışlarını söylüyorlar. Ben yabancılara güveniyor muyum? Hayır. Ben hiçbir zaman yabancı yatırımcıya güvenmedim. Bu yabancı yatırımcı menfaatleri olduğunda Türkiye'ye gelir, ucuz yatırım yapar. Menfaatleri bittiğinde ne bileyim Doğu Akdeniz'miş, işte risk oldu, Almanya istemedi, Fransa istemedi, Yunanistan sıkıştırdı ya da bir e, Amerika'dan bir yaptırım geldi. Bunların hepsinde anında geri vitese takar arabasını ve çıkar ve nitekim bunlar da oldu. Sonuçta ne olursa olsun yabancı yatırımcı dediğimizde ucuz bir şekilde gelip belli şeyleri alıp satmak isteyen insan. Şu anda bir e, fon akışı öyle çılgınlar gibi var? Hayır yok. yedi altmış iki kendiliğinden rahatlayacak bir dolar kurumu var? Hayır yok. Bunların hepsi sonuçta belli bir fiyatlamadan dolayı. Ama piyasa dediğim gibi piyasa burada önemli. Piyasanın kendine has bir duruşu var. Mevduat faizleri on sekize kadar çıktı. on sekiz virgül yediye kadar çıkmıştı. Normalde on altı on altı virgül beşte bekleniyordu. Eğer Merkez Bankası uzun vadede diyorsa ki ben buradayım, ben bu doların enflasyonun üzerindeki baskısını kıracağım, o zaman faiz arttırması gerekiyor dört yüz baz puan. Ha yüz yüz elli ile diyor ki işte hani bakın bakın pas geçmedim. Yani Naci Ağbal olarak ben geldim ama Merkez Bankası da pas geçmedi. Yatırımcımı seviyorum. Şimdi bunların hepsinde doların baskısının haricinde bir de Türkiye'de en önemli problemlerden bir tanesi, bu sac ayaklarının en önemlisinden bir tanesi faiz, enflasyon ve kurdu. Kur ve faizi hadi konuşuyoruz hadi ona. Ama enflasyon, enflasyonda Beklenti yükselmesi devam ediyor. Yani insanlar çok net bir şekilde biliyorlar ki üretici enflasyonundaki farklar bir şekilde tüketici enflasyonuna yansıyacak. Ve biz daha bu yansımaları görmedik. Aralığın sonunda işte önceki düşüklerle beraber gelecek olan da on dört ile on beşli seviyelerde bir enflasyonla kapatacağız ama kış ayları devam ettiği sürece, bu bütün maliyetler dolarla fonlanmaya devam ettiği sürece ki bunun düzelişi yok, kusura bakmayın, bir on on beş sene beklemeniz lazım. T L ile üretilen bir gübrenin veya yerli üretilen bir tohumu çiftçilerin kullanacak kadar güvenlerinin olmasıyla. O nedenle dediğimiz gibi şimdi dolarda e, yirmi dört Aralık'a kadar bir gevşeme olacak. Ha şöyle söyleyeyim size, oradaki artıştan sonra yedi elli yedi kırk beşleri görebilir. yedi elli yedi kırk beş kesinlikle kalıcı olabilecek noktalarda değil. Ee, ve siz şunu söyleyebilirim. bir Ocak iki bin yirmi birde her şey düzelmiş, süt limanı olmuş demek değil. Bu arada Pfizer'le ilgili ilginç bir şey var. Hiç beklenmeyen alerjik reaksiyonlardan dolayı Chicago'da özellikle e, askıya alındı, aşılarla ilgili konuşuluyor. Yani aşı işi o kadar da böyle güllük gülistanlık süt pembe olmayacak. Buradan altında faydalanacak. Fed'in olmasından altında faydalanacak. Daha doğrusu e, gelişmelerin iyi olması. Gelişmelerin iyi olması dediğim teşvik paketlerinin gelecek olması. Bu arada önümüzdeki hafta bir teşvik paketinin artık ucunun görünmesi gerekiyor. Eğer gelecekse yirmi Ocak'a kadar belki de diyecekler ki yeni yılda Amerikan yeni yıl altın yılı olacak denecek ve teşvik paketi bir şekilde yeni yıla kalacak ama bana göre kalmamalı. Yani geç bu hafta veya ondan sonraki haftada mutlaka bir şey çıkacak bir yeni yıl hediyesi olarak piyasalara. Pandemiden dolayı bu lazım. Bu bir must olarak karşımızda. O nedenle dediğim gibi altın anlamında ben İDDİALIYIM. Artık kazandıracak, kazandıracak. Çünkü geldi artık oralara. Artık süründü, süründü, süründü. Tahvil alımları yalın derken, işte Amerika, Çin derken, aşı da istenilen bulunmazken altın parlayacak. Bu arada altının rüzgarın ufak da olsa önüne geçen ne var? Kripto var. Bitcoin tekrar bir yerlenmeye başladı. Tekrar bir artış oldu. Ethereum anlamında ben şu hikayenin çok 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 yakın olduğunu düşünüyorum. Bitcoin yirmi beş bin dolar, yirmi altı bin dolar, hadi herkes için otuz bin dolara fırladığında bir yerden sonra artık düşüşler olacak. Çünkü kurumsalları bekleyecek bir şekilde FOMO'cular, yani bunu kaçırmamalıyım diyenler girdiler, sattılar. Tamam. O zaman işte Ethereum'un hikayesi başlayacak. İşte o zaman benim size söyleyeyim Ethereum, Litecoin, Ripple bunların devri başlayacak. Ethereum önderliğinde. Litecoin'e hangisine yatırım yapayım diye soruyorsunuz. Litecoin yüzde iki yüz gibi bir kazanç getirdi ve güçlü ayı uyumsuzluğu var. Bu demek oluyor ki güçlü ayı uyumsuzluğu belli seviyeler yüz yirmi doları aştı, şimdi yüz otuz iki dolarda bir anda çat diye çakılabilir. O yüzden Litecoin'dense, yani aslında şöyle söyleyeyim, bu da aynısı, bu da her seferinde söylediğim şeyle aynısı. Bir emtia sürekli artışa geçtiyse orada mutlaka bir patlama, bir düzeltme gelecek. Bana göre Litecoin en önce düzeltmesi yapacak olan.
Bitcoin ne olursa olsun biraz artıyor iniyor, biraz artıyor iniyor ama yılın sonunu artık yirmi beş bin dolarla kapatacağı belli. Yüksek para varsa yirmi dört bin dolarla girilebilir, bana göre fazla. Açıkçası buralar artık bizim gibi küçük yatırımcılar için satış yapıp karlarını kenara koyma zamanı. Ama Ripple, ama Stellar, ama Litecoin, Litecoin'de de şimdi bu şu patlama işi düzeltmeyi bir bekleyin ondan sonrasında. Ama Ethereum. Ethereum arkasına bakmadan bu hafta sonundan da anın akıyla çıktığında Ethereum'un devri başlamış olacak. Bana göre iki bin yirmi bir ciddi anlamda Ethereum ve Bitcoin anlamında inanılmaz yerlere bizi götürecek. Gene söylüyorum, ben Bitlo ile referanslı olarak çalışıyorum. Bitlo referansım var. Benim vasıtamla girdiğinizde de üç tane Ripple size hediye bu ayın sonuna kadar. Yani kaçırmayın derim. Kaçırırsanız da zaten diğer altcoin'lerde size böyle bakıyorlar, bekliyorlar sizleri. Ama dediğim gibi kurumsal iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki kriptoların yılı olacak. Altınla kriptolar birbirleriyle pek çarpışabileceğine inanmıyorum. Çünkü altının inanılmaz bir haznesi var. Ama iddialıyım. Ama iddialıyım. iki bin yirmi bir Eylül'de üç bin dolar onsları konuşuyor olacağız. Benim gazıma gelmeyin yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü öyle yazıyorsunuz ya, ben sizin gazınıza geldim diye. Beklentiler, kararlar sizin. Ben yükselecek derim. Siz eğer ki üç bin dolarlık bir artış bekliyorsunuz, o zaman hayal alemindesiniz. sekiz kırktan dolar alıyorsanız ben oraya sekiz yirmi sonrası riskli dedim. Ama dediğim gibi bu işler göreceli. Kararlar sizin. Siz karar vereceksiniz. Benim öngörülerimi dinleyerekten. Ee, beraber yola devam edeceğiz. Dediğim gibi ben bütün yatırımlarımı şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Neden paylaşıyorum? Çünkü siz kaybedince ben de kaybediyorum. Benim kazandığım bir şey yok. O nedenle dediğim gibi öyle, e, sürekli bir YouTube'dan para konusu var. Yani siz herhalde milyar dolarlar falan insanlara akıtılıyor sanıyorsunuz. Hiç öyle bir şey yok. Açıkçası bir gelir kaygım hiçbir zaman olmadı. Ben öngörülerimi burada sunuyorum. Dediğim gibi eğer ki bir gelir kaygım olsaydı bana gelen binlerce yayından sonrasında ben yatırım danışmanlığına başlardım. Emin olun çok daha zengin olurdum burada sizleri, e, bilgilendirmektense, ama ben her zaman toplumla beraber devam etmeyi çok seviyorum. Ben çünkü televizyon bazlıyım ve çok seviyorum. Sizden gelen artıları, eksileri, yapıcı, yıkıcı eleştiri hepsini okuyorum. Ama yani bir yerden sonra sürekli aynı şeyi tekrar edenlere de cevap vermeye le uğraşmıyorum diyeyim. Ama dediğim gibi yeter artık bu yorum işi. Dediğim gibi iddialıyım. Altın alım için hala iyi bir fırsat. Sonra çıktığında kafanızı taşlara vurmamanız için diyorum ki iyice bir araştırın. Ama dolar, dediğim gibi dolardaki düşüşe hazırsanız yirmi dört Aralık'tan Aralık'a kadar ve sonrasındaki bir iki günde Ocak Şubat'ta inanılmaz şeyler bizi bekliyor. Ocak, Şubat, Mart. Yani şöyle söyleyeyim. Pandemi belli ki arkadaşlar Haziran'ın ortasına kadar gitmiyor. Haziran'ın ortasına kadar altı altı buçuk ay var. Bu altı altı buçuk ayda biz o kadar farklı şeyler göreceğiz ki. Biden gelecek, yeni yollar açılacak, yeni enerji yolları, yeni siyaset yolları, yeni anlaşmalar.
O kadar çok şey var ki. Bir kere Janet Yellen'ın bir şekilde Hazine Bakanlığı'na gelecek olması, Powell'ın bilmesi, Fed'den isimlerin bu kadar piyasanın içinde olması ve Biden'ın ve Kamala Harris'in, yani onların yarattığı kabinenin dinleyecek olması. Bakın buradaki en önemli şey bu. Biz Merkez Bankası'nda evet tabii ki de bir aydır, bir buçuk aydır çok güzel şeyler görüyoruz. Ama önceden yapılan iki sene boyunca bütün rezervlerin satılıp faize dayandırılmamaya çalışılması gibi gibi hatalar oldu. Bu hatalar kolay dönülecek, kolay U dönüşü yapılacak yerler değil. Türkiye'nin önünde en az, en az dokuz aylık inanılmaz sürdürülebilir bir evre olması lazım. Eylül, Ekim'i işaret eder bundan sonra dokuz ay. Ben Eylül, Ekim'e kadar çok şeyin değişeceğini düşünüyorum. Tabii ki de en iyisi olsun ama bu insanların aklındaki, bakın ben bir araştırma okumuştum. Dolarizasyon işte algısı. Sokaktan geçen üç kişiden ikisine soruyorsunuz, diyorsun ki dolar mı alsın? Evet diyor. üç kişiden ikisi, seksen üç milyonun altmış milyonundan fazlası demek bu. İnanılmaz bir şey. Bu kadar çok dolar almak, bu kadar çok dövizde para kazanmak isteyen, enflasyonuna güvenmeyen, benim paramı eritiyor, ben zaten üç kuruş kazanıyorum diyen. Bu arada bir de asgari ücret kısmı var. Asgari ücretin diğer ülkelere göre ne kadar düşük olduğu belli. Moldova, Bulgaristan, Özbekistan. Buradaki hepsi bizden daha iyi kazanıyor asgari ücret aslında. Ama baktığımız zaman oranın vatandaşları gelip burada bir şekilde yok çocuk bakımı, yok gündelik derken yine bizden bir şey kazanmaya bakıyor. Yani aslında buradaki adaletsizlik o kadar fazla ki ben hiç e, suçlayamıyorum dolar alanları, suçlayamıyorum altın alanları. Sadece altında sabırlı olunması gerekiyor. Dolarda da doğru noktaların bilinmesi gerekiyor. Altın iddialıyım. beş Ocak önemli. on altı Aralık bakın doğru çıktı. Ha ben doğruyum, şöyleyim, böyleyim. Kesinlikle böyle bir amacım yok. Ama dediğim gibi doğru olan tarihlerde doğru pozisyonlar alındığında siz kazanırsınız. Eğer her şey süt liman olsa emin olun elinizdeki altın bir beş sene sekiz sene boyunca aynı parada kalır. Siz ne tasarruf edersiniz ne kenara bir şey koyarsınız. Şu an piyasa para kazanmak için harika. Karışıklıklar var, belirsizlikler var. Doğru noktalarda doğru yerlere temas edenler kazanacak. Ben altıncıyım. Kripto konusunda da sorarsanız tabii ki de Bitcoin harika. on bir senedir var, bilmem ne bıdı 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 bıdı. Ama bana göre yeni altcoin'lerin devri, özellikle Ethereum'un, özellikle Ripple'ın, yani altcoin dalgası başlayacak. Geç iki bin on yedide de böyle oldu. O yüzden diyorum ki ben kendi yatırımlarımı Bitcoin, Ethereum olarak böldüm ama daha çok Ethereum bazlı gidiyorum. Yatırım tavsiyesi tamamen size kalmış. Nereden ne aldığımı da biliyorsunuz. Her gün beraberiz. Ben size her gün Bitlo'yu söylüyorum. Bitlo'dan alıyorum, satıyorum. Hiç başka bir şeyle alakam yok benim. Ama dediğim gibi Ee, güzel zamanlar geliyor. Yani böyle şöyle söyleyeyim size. Kasım'da, aralığın başında böyle bayık bayık artacak, artacağını biliyordum ama insan da şöyle düşünüyor. Ya bir gelsin, bir gelsin de bir havamızı bulalım diye. İşte o havamızı bulacağımız zamanlar geldi. Açıkçası da ben artık mutluyum. Böyle heyecanlıyım. Zaten konuşmamdan da anlıyorsunuz ne kadar heyecanlı olduğumu. Seviyorum. Karışıklığı, karambolü seviyorum. Oralarda yatırım yapmayı seviyorum. Oralarda öğrendiklerimi, oralarda öngörülerimi sizlerle paylaşmayı seviyorum. Daha yolun başındayız. Daha çok uzun yolumuz var.
Eylül, Ekim, Kasım bu ekonomi böyle gittiği sürece, dünya pandeminin balyozunun altında kaldığı sürece günde iki, üç ne kadar isterseniz görüşürüz, buluşuruz. Hiç önemli değil. Siz olmadan ben bir hiçim. En kısa sürede görüşmek üzere.